Mauli, seni o kadar çok özledim ki. Bana karım olacak kadının bir doktor olduğunu söyleseydiler, ben de tıp okurdum biliyor musun? Böylece seninle daha çok vakit geçirebilirdim. Sence benden erkek hemşire olur muydu? Demek istediğim şimdiden çalışmaya başlasam... Alo? Alo?
Efendim?
Mauli, sen beni dinlemiyor musun? Bana bak. Kunal sana sorun falan mı çıkarıyor?
Hayır, kusura bakma İşan. Burada her şey yolunda. Galiba ben fazla yorulmuşum. Bütün günü ayakta durarak geçirdim.
Biliyor musun, stresinin nedeni bence çalışman değil. Bunun nedeni bir arada olmamamız. Nedeni yanında olmadığımdan aptal şakalarımın da olmaması. Yani seni kim güldürecek? Oraya kadar gelip ayaklarına masaj yapayım mı?
İşan?
Tamam. Biliyorum, gerginsin. Sen en iyisi biraz uyu. Burayı o kadar merak etme. Her şeyi ben hallediyorum. İyi geceler hayatım.
İyi geceler, hoşça kal.
Hoşça kal.
Doktor, doktor.
Ne oluyor?
Doktor lütfen yardım et bana.
Savitri? Savitri ne oldu? Sakin ol.
Çok acıyor, duramıyorum.
Bir şey olmayacak. Sakinleş lütfen, sorun yok. Sakin ol tatlım, tamam sana iğne yapacağım, tamam mı? Acını alacak. Kasma kendini.
Lütfen bir şeyler yap doktor. Yalvarıyorum. Dayanamıyorum artık.
Savitri geçer birazdan. Ağrı kesici iğne yaptım. İyi olacaksın. Hemşire, ailesinden birini buraya çağır olur mu? Kocasını çağır gelsin. Ona birkaç test yapacağım.
Doktor, sahilden başka çağıracak hiç kimsem yok benim. Babası daha bebeğim doğmadan başka bir kadınla kaçıp bizi bırakıp gitti.
Artık senin tanıdığın Kunal değilim. Ben Nandini'ye aşık oldum Mauli.
Sahil'in babası bizi hiç umursamıyordu. Öldüm mü, kaldım mı hiç oralı bile değildi.
Bırak bana bakmayı, Sahil'in yüzünü bir kez olsun görmedi.
Üzerime yemin etmeni istiyorum. Hamile misin değil misin?
Evet Kunal. Yalan söyledim. Yalan söyledim. Hamile falan değilim. Hamile falan değilim. Maalesef bazı babalar böyledir. Arkalarına bile bakmadan öylece giderler. Ailelerini terk ederler.
Bunlar boşanma belgeleri. Şu anda sonsuza kadar evliliğimiz bitmiştir.
Ama böyle bir adam için üzülmeye değmez. Hem endişelenme lütfen. Çocuğuna tek başına bakabilirsin Savitri. Sorumluluk almadıktan sonra baba olmanın ne anlamı var ki söylesene bana. Böyle biri tarafından terk edildiğin için üzülme. Umursamadığı o çocuk üzerinde zaten hiçbir hakkı yok. Yani böyleleri baba olmayı hak etmiyor. Biraz istirahat et. Gerekli müdahaleyi yaptık, her şey yolunda. Güçlü ol. Tamam mı? Kendini toplaman lazım.
Sen şimdi Savitri'ye ne söyledin? Bu ne anlama geliyor? Hiç lafı gevelemeyeceğim Mauli. Eğer bana hamile olduğunu daha önce söylemiş olsaydın, çocuğumuzu da bırakmazdım, seni de bırakmazdım. Bırakmazdım. Beni anlayabiliyor musun? Bana yalan söylemeyi seçtiğin için yapacak hiçbir şey yok. Evet, hamileliğinden şüphe ettiğim doğru. Ama gerçeği sakladığın için bu beni suçlu olmaktan çıkartıyor. Yani bir daha böyle bir şey yapmaya kalkarsan, mesela bir daha hamile kalırsan bunu önceden söylesen iyi olur. Kızım Mishti, babası olmadan büyümeyecekti.
Bana gerçeği söylemeliydin Mauli.
Kunal, bırak beni. Canımı acıtmaya başladın, bırak.
Canın mı acıdı? Benim de canım çok acıyor Mauli. Söylediğin şey için. Ne demiştin bana? Ha? İyi bir baba olamazmışım. Pari'yi büyüttüm. Kendi başıma. Kimsenin yardımı olmadan hem de. Ne demek istiyorsun? Mishti'ye bakamaz mıydım ha? Ben Mishti'ye de bakardım. Peki neden kaçtım biliyor musun? Senin yüzünden kaçtım. Çünkü seni incitmek istemedim Mauli. Mishti'yi ne kadar sevdiğini bilmiyor muyum sanki? Tabii ki o da seni seviyor. Onu hayatının merkezine aldığını biliyorum. İşte bu yüzden vazgeçmek zorunda kaldım ben. Ben sorumsuz biri değilim. Bu hikayeden çıkaracağımız sonuç bu değil. Bunu bana söyleyemezsin. Kötü bir ebeveyn olduğumu söyleyemezsin. Çünkü bana bu şansı hiçbir zaman vermedin. Anlıyorsun değil mi? O halde sakın cüret etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.